Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen yakışıklı oyuncusu İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çellikol ve oğlu Ali Bebek'ten yepyeni görüntüler geldi. Hiçbir yerde görmediğiniz bu paylaşımları ben de kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlar yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videomla baş başa bırakıyorum. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.